Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Five Nights at Freddy's iki demo oynayacağım. Bugün bir gece bitireceğim. Bitirebilecek miyim bilmiyorum. Hadi oynayalım. New Gamer. Bu ne? Gazete gösteriyor. İlk geceyi biz güvenliyiz. Böyle tam tam yedi gece mi beş gece mi bu, bu geceyi bitirmeye çalışacağız. Eğer bunlar bize saldırmadan biz bu beş geceyi bitirmeye çalışacağız.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Böyle bir oyun, ben böyle duydum. Ama da Balon Boy gıcık ediyor.
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
üç saat falan dursa. Kameraya çok bakarsan kameranın şarjı biter, saldırırlar. Bir de ışığı açmayınca gözleri kapalı gibi gözüküyor.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know.
Bu videoyu on beş bin like gelsin. Bunu istiyorum.
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
Başka bir şey istemiyorum ya.
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Sen susamıyor musun? Sussana sen ya. Lan bu vantilatör duruyor mu ki? Durmuyor.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Yok.
Uh, facial recognition, advanced mobility.
Balon Boy. Çok tatlı ya.
They even let them walk around during the day.
Tatlış yesim var. Çok tatlı.
Isn't that neat?
Şuraya yakalım.
But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Çok bakmayalım. Bir şarj gitti. Şarj kaldı. Hoppa.
Heck, we should be paying them to guard you. Uh, now, that being said, no new system is without its kinks.
Ya şu ada ne? Ben bunu merak ediyorum. Ya şu Puppet nerede? Puppet diye bir şey var.
Uh, you're only the second guard to work at that location.
Puppet. Ve Puppet odası.
Uh, the first guy finished his week but complained about conditions.
Puppet eğer bu sesler duyulduğunda Puppet ayağımıza geliyor demek.
Uh, we switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right?
Bu sesler duyulduğunda bir kere Puppet bana saldırdı.
Uh, mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Tamam bak.
Now, from what we know, that should be impossible.
Bunları sürekli kontrol etmemiz gerekiyor.
Uh, that restaurant should be the safest place on earth.
Bunların bir tanesi ayrılırsa ölürsünüz valla.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Size saldırır. Böyle bizim yanımıza geliyorlar. Hareketleri göremezsiniz. Hiç göstermem.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Balon boyu. Şu balon boyu da elleri bir farklı ama.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Nerede? Nerede? Gel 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 gel.
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Gel şuraya. Waiter. Seven nine nine.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
What the wait. Bir Victor e, Chica diyecektim.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Bir şarkı aklıma geldi. Wait. Waiter Chica buralara gidiyor.
Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution.
Waiter Chica diye bir şey var. Waiter Chica. Freddy bu.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without its costume on and wanting to stuff you into a suit.
Tamam hadi çık. Aa, iki şarj var. Tamam ya şuranın da ışığı çok karanlık oluyor. Evet, kontrol.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Puppet. Puppet sen çıkma oradan ya.
Problem solved.
Sen çıkma Puppet.
You can Put it on any time and leave it on for as long as you want.
Aa, biri ayrıldı ya.
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Biri ayrılmış ayrılmış.
Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Odaları kontrol et, kontrol, kontrol. Nerede? Aa, burada.
You may have noticed there are no doors for you to close.
Burada burada. Şarj bitmez ama. Şunu kontrol edeceğim.
Uh, but hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Up. Şey diyor. Koş koş koş. Gitti gitti gitti.
So don't worry about the place going dark.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Well, I think that's it.
Bir şeyler olmaya başladı bile.
Uh, you should be golden. Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Son oda Koş koş.
Uh, keep the music box wound up.
Aa, gelmiş buraya.
Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Burada mısın? Bunların ikisini şey yapmayacağım. Kaybetmeyeceğim. Ayrıldım. Bir şey yapıyor, bir şey. Yok, maske. Maske tak. Bir de heh, geldi. Tamam. Kameraya bakmayacaksınız. Maskemi takıyorum, başka bir şey yap. Böyle bekleyeceğim. Maskemi takıp. Puppet geliyor, puppet. Hadi. Şöyle, ama bunlar buradayken kameraya bakıp şey yaptığımızda saldırabiliyor her an. O yüzden bunlar gelmişken kameraya bakmayın. Şarjı bitti gitti. Evet, bir şey oluyor, bir şey. Şu yanlardan geliyorlar. Puppetlar geliyor. Orada yok. Ha, ışık mı yakmıyor? Tak. Oha! Lan bir gece daha bitirmedim. <coughs> Puppet'tan dayak yedim. Nasıl ya? Ya Freddy maskem var. O nasıl bana inanmadı? Ee, iki bin on dörtte mi çıkmış lan bu oyun? Ben küçükken biraz. üç dört yaşındayken. Eh. Korkutuyor ha. Çok güzel bir oyun. Dev hadi videoya hadi başlayalım. Şuna basınca ne oluyor? Ha, direkt başlıyorsun. Gazeteyi göstermedim. Bu son deneyişim. Bunda da yapamazsam artık şükür. Artık Allah'ıma da. Allah'a da şükür et yani, yaptıysan yapmadıysan da. Ya Puppet, senin sesini hiç dinlemek istemiyorum. Şu balon boya gidelim azıcık da ya. Hem balon boyu. Güler yüzün çok tatlı ya. Diyeceğim şu yanaklarını ya. Uy, çok tatlı. Burnuna bak. Minicik burnu var ya. Çok tatlı. Hele gözlerinde insan kılıklı pörtlek gözlü salak robot. Hoppa. Eş, uy. Ya bu nasıl saldırıyor? Ben bunu merak ediyorum.
Ben benim şu balon boyu değil de kameramızı kilitleyen gıcık salağa bakmayalım. Bizim bunları gözetlememiz lazım. Bunlarla iş, bununla işim yok benim. Bu zaten saldırmıyor. Ama insan kılıklı ha. Çok iyi. Yapımı, oyunun yapımı eski oyunlardan galiba. Bak. Hoppa. Gözleri yok sanki. Suratı yok. Hadi hop hop hop. Waiter Freddy. Şu yerde yatan Freddy var ya, ağzını açmış. Bakıyor kameraya. İşte onun da Waiter Freddy galiba. Ben öyle duydum. Senin sesini dinlemek istemiyorum. Git. Tam üç saat kaldı. Aa bakın bu arada bir şey görüyorum. Şeyin odasına gelin. Evet. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Tam bu video kaç beğeni alsın, kaç like alsın? Ee, tam seksen bin like istiyorum. Bunu da atarsınız inşallah. Amin inşallah atarsınız ama. Burada daha yeni video çekiyorum. İkinci videom. on üç bin kupa olacağım dedim, olamadım. Ben de ne hızlıyım lan. Ellerim ayaklarım çok hızlı hareket ediyor. Ya şu var ya, bunun gülmesine gıcık oluyorum artık. <coughs> Hop neredesin neredesin? Lan gel lan. Ne, ne yapıyorsun? Kontrol edeceğim sizi. Burada mısın? Hayır yok hayır. Burada. Seni kontrol edeyim, sen çık lan. Hop sen de kal orada. Kal, senin işin gücün uyumak. Ya bu arada gözleri açık, hiç hareket etmeden duruyor. Tabii robot bunlar. İnsan kılıklı robot da var. Bir saniye. Heh, tamam geldim. Heh. Hop. Şu ne? Çok iyi. Puppet gitti mi? Aa Puppet çıkmış. Çıkmış Puppet bakın. Balon boyu sen hareket etme oradan. Puppet'ı kontrol edeceğim. Şu ikisi. Siz zaten hareket etmiyorsunuz. Puppet, Puppet, Puppet. Puppet seni kontrol edeceğim sürekli. Evet tamam. İşte ayvayı yedik. Puppet da gitti. Evet Puppet ayağımıza geliyor. Şşş.
Son olarak kameraya bakıyorum. Maskemi takıyorum. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim.